Ee, Azerbaycan'ın ulusal lideri Haydar Aliyev ölüm yıl dönümünde Ankara'da da düzenlenen törende anıldı. Haydar Aliyev'in adını taşıyan parkta Aliyev anıtına çelenk konuldu. Azerbaycan'a zor günlerde liderlik eden Haydar Aliyev'in halkın büyük sevgisini kazandığının altı çizildi.
iki bin üç yılında hayata veda eden Haydar Aliyev ölüm yıl dönümünde Ankara'da da unutulmadı. Aliyev'in adını taşıyan parkta anma töreni düzenlendi. Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Şamil Ayrım, Haydar Aliyev'in zor bir dönemde büyük işler başardığının altını çizdi.
Azerbaycan'ın zor günlerinde ortaya çıkarak Azerbaycan'ı hem uluslararası camiada hem ekonomik olarak hem bölgesinde lider bir ülke olarak parlamasını sağlamıştır.
Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu'nun Azerbaycanlı Başkanı Ehliman Emir Aslanov da Haydar Aliyev'in Türk dünyası için önemine dikkat çekti.
Ulu Öndərin Türk dünyasının genişlənməsində, Türk dövlətləri arasında əlaqələrin daha möhkəmlənməsində çox böyük xidmətləri olub. O, çox Türkiyə ilə Azərbaycan arasında əlaqələrin genişlənməsinə çox böyük fikir verirdi, çox böyük diqqət yetirirdi.
Haydar Aliyev için Türkiye-Azerbaycan Dostluk ve İşbirliği Vakfı da bir anma töreni düzenledi.
Bütün milləti topladı, yol göstərdi və Azərbaycanı çox gözəl müstəqil illərə gətirdi.
Azerbaycan'ın ulusal liderinin Türk dünyasına yaptığı katkılar hatırlatıldı.
Haydar Əliyevin həyatı boyunca Türkiyə-Azərbaycan ilişkilərini bugün olduğu səviyyəyə gətirmə mücadiləsi vardı və bunun ötəsində Türk dünyasının birlikdəliyi ilə ilgili çox önəmli mücadiləsi vardı. İnanıyorum ki, bu günləri görsəydi, çox uzun yıllar boyunca vermiş olduğu mücadiləsinin sonucundan dolayı çox mutlu olurdu.
Azerbaycan'ın ulusal lideri için İstanbul'da da anma töreni vardı. Sarıyer Kireçburnu'ndaki Haydar Aliyev Parkı'nda anıta çelenk bırakıldı. Daha sonra Haydar Aliyev'in hayat mücadelesinin anlatıldığı konferans düzenlendi. Programda öğrencilere verilecek Haydar Aliyev bursu ile ilgili bilgi verildi.
Onun yaptıklarının Azerbaycan için, bölge için ne kadar önemli olduğunu her zaman hatırlatmalıyız, yaşatmalıyız. Bu gibi projelerle ve farklı projelerle adının her zaman yaşatılması amacımız.
İstanbul'daki Azerbaycan Okulu'nda eğitim gören çocuklar da ulusal liderlerini unutmadı.
Azərbaycan adını, Azərbaycan xalqını dünyaya tanıtdıran Heydər atamız oldun.